Merhaba arkadaşlar, ben Toksik. Bugün sizlerle e, yepyeni videoda gene karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Tabii ki ikon açacağız arkadaşlar. E, Discord'da Cenk Milson var. E, Hilmi Dan var. Doşin var. Ve İsmet var. İsmet e, yeni geldi. Videolarımızda arada gözüküyor, yayınlarımızda ama ilk defa da videomuzda. Bakalım e, iki tane ikon açacağız arkadaşlar. Bir Hilmi'nin hesabında, bir benim hesabımda. Hep e, okey mi hocam?
Oh be. Ne çıkartayım size bugün?
Abi bize güzel bir ikon çıkart.
Abi ben ben siparişimi veriyorum abi.
Huu.
Pele istiyorum abi. Bitti.
Yani e, biliyorsunuz
Hı, hele mi?
Pele.
Zola çıkarttık benim hesaba. Onu deneme aşamasında şu an. E, Hilmi'ye de Sokrates çıkartmıştık. O da onu deniyor. Ama biz dayanamadık. Bir ikon daha patlattık arkadaşlar. E, bunu da niye yayında açıyorum derseniz hani dedik e, yayında farklı şeyler yapalım. O yüzden ikon paketini videoyu çekip videoyu YouTube'a atmayı biraz daha e, kendi aramızda öyle düşündük diyelim. Erhan bize bir şey çıkartacaksın mı bugün?
Yani temennimiz o şekilde.
Gelir mi güzel bir şey?
Bakacağız. Sonra sövmeyin ha.
Yok abi, ufaktan o zaman başlatıyorum ben.
Abi bak bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şu yakmalıkları atıyoruz. Sonra ikon paketini patlatıyoruz ya.
Evet.
Hı.
Abi rica ediyorum. Rica ediyorum. Lütfen güzel bir şeyler gelsin ya.
İnşallah artık. Bugün inşallah güzel bir şey alacağız.
Şu güzel enerjinizi verin abi.
Hadi bakalım. Haydi bakalım Demet Akalın.
Walkout'la girdik. Fransa Mbappe geliyor.
Bak.
Mbappe
Aba, müthiş.
geldi.
Bu açılış ne
Müthiş.
Kingsley Coman.
böyle?
Oğlum çok iyi lan.
Müthiş. İkon paketinden gelen bu herhalde ikon paketi, yanlış hatırlamıyorsam. Belki de oyunun verdiği bir tane
İkon paketinin görevleri evet.
Daha daha sıçtık, daha bir şey açamam.
bir tane de görev paketi de vardı. Aba.
Abi şak satılabilir mi?
elli K geldi arkadaşlar. Çok güzel.
Tertemiz abi.
Tertemiz.
Temiz abi, temiz
Tertemiz vallahi güzelmiş.
Oo, süpürge mi çalıştı?
abi.
Aynen. Süpürgeler çalışıyor hocam.
Müthiş. Müthiş.
Evde kalın, evinizi temiz tutun arkadaşlar.
Aynen. Bak.
Uuu.
Peki şu sağda altta çıkan yazıya ne diyorsunuz arkadaşlar?
O çıkan yazı videoda gözükmüyor. Erhan abi videoda gözükmüyor o yazı.
Hı? Ee, iyi o zaman.
Uuu.
<laughs>
<laughs> O zaman şu bir nadir oyuncu paketini atalım.
Ya çok iyi ya.
Bu nadir oyuncu paketi de e, oyunda FUT Birthday Event'ında geldi.
Gel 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 gel.
Bedava bir paket.
Gel gel gel.
Satılamaz zaten.
Aha, bizim burada da tatlıcı geldi. Taze taze.
Hadi bakayım. Ba- tatlım diye bağırıyorum hocam.
Ee, direkt.
Ne tatlısı peki Doşin?
Abi onu söylemeyelim abi burada.
Kerane halka.
Şimdi çocuk çocuk izliyor bizi.
Valla söyledim abi, söyledim halka.
Abi yani yapma böyle şeyler.
Halka tatlı, halka halka.
Aynen.
Öyle diyorlar. Ama bu mahalle arası.
Gençler de biliyor ama ya.
Halk arasında. Tabii.
Şimdi yani bunu bilmeyen var mı yani?
Ya orası öyle de
Yok abi.
Bak, bak geliyor musun?
küçükler de izliyor bizi.
Tamam.
Çöp abi.
Geliyor sesi ha, geliyor. Gelmez olur mu?
Okey.
Abi Cenk gene A F K herhalde.
Aynen Cenk gene herhalde.
Ben dinliyorum oğlum ya.
Delay çok var mı burada hocam?
Yok abi Delay Melay.
Hadi o zaman son paketimiz geldi.
Vallahi güzel geliyor o zaman. Sen gene sus ama.
Tamam ben konuşmuyorum hadi. Hadi kim açtırıyor abi?
Belki bize iki üç saniye sonra gelir. Sen gene gerekeni yap hocam.
Tamam.
Cenk açtır hadi Cenk.
Ya gönlünüzden geçenleri söyler misin ilk önce? Doşin sen bir söyle abi.
Bu ne şimdi? İkon mu gelecek?
İkon gelecek abi.
Aynen.
Gönlünden geçen bir ikon söyle. Bir tane.
Ama abartma da gerek yok yani fazla.
Abi gönlü, gönül, gönül işi bu gönül.
Aynen o da var.
Ya Brezilyalı gelsin diyorum ben.
Tamam. Cenk Minson'a soralım.
Maradona abi. Başka bir şey yok.
Ya ba.
Abo.
Peki sen Ali?
Vallahi ben bir Fransa bayrağı bekliyorum ya.
Emmanuel Petit mi?
Abi ben de bir Romanya
Kardeş
Olabilir.
bayrağıyla Hacı'nın geleceğini düşünüyorum.
Fransa'da çok fazla adam var ya. Fransa çıkmasın ya. Her şey çıkabilir.
Bir Hacı gelecek bence sana. Sana bir Hacı gelecek.
O hacı mı?
Hacı gelmesin abi.
Aynen.
Hacı'nın orta saha kartı kötü. Prime olsa neyse de mid kartı kötü.
Hacı mı?
Neyse hazır mıyız?
Emmanuel Petit mi?
Hadi biri geriden üçten
Fransa gelmesin abi.
Hazır mıyız?
üçten geriye saysın biri ve zab zabırtlayalım artık hadi.
Abi.
Hadi Erhan abi yakışanı yap.
Hadi.
üç.
İki. Hadi. Bir de biri.
Hadi.
Bir. İtele abi. Ne yapayım demediler. İtele.
Hadi iteledim hocam. <laughs>
Gören, gören gene konuşmasın abi. Bekleyin iki saniye.
Hadi.
Hadi lan.
Hadi. İtalya mı?
İtalya. Kim? Sol bek.
Oo
Maldini mi?
Ne, ne çıkarttım?
müthiş.
Ne o lan? Zambrotta
Oo.
Bence güzel abi.
mı?
Bence gene kötü değil.
Kardeş oynatılır ya.
Oğlum.
Vallahi oynatılır.
Oynatılır.
Süper lan. Harbi diyorum sol bek bitti ha senin için. Kapandı sol bek yani.
Yok sol bek zaten Tierney var. Sol bek bitti. So, bunu sağ beke çekeceğim. yedi kimyayla müthiş olacak. Zaten
Bitti.
Biter.
e, şeyden de memnun değildim o kadar. E, neydi onun adı?
Zambrotta sağ sol oynuyor.
Bellerin.
İki taraflı da oynuyor.
Bellerin'den o kadar memnun değildim. E, Bellerin zaten sekiz kimya oynuyordu. Ters kanatta Zambrotta oynayacak artık. Ve Zambrotta muhtemelen hani orada Bellerin'den zaten daha iyi olur. Çünkü Bellerin bazı konularda e, kötü kalıyordu. O yüzden Zambrotta işi bitirecek hocam burada. Şöyle koyduk mu? Yıkım gibi.
Oo, tertemiz.
İtalyan bir teknik direktör de koyduk mu? Yıkım. Mis gibi. Bence çok iyi oldu.
Güzel güzel.
yedi kim ya?
Bence güzel.
Güzel oldu.
Sağ bence bence güzel.
Ha?
Ben ben de beğendim hocam.
Etkimi gösterdim mi etkimi?
Nesta'yı da koyduk mu? Tamam işte. Nesta da teknik direktör.
Oğlum Igor Tudor var oğlum.
Tertemiz.
Igor Tudor'u koy oraya.
Abo müthiş müthiş.
yedi kim ya? Abi Zambrotta gayet başarılı.
Tertemiz. Ben mem ben memnun kaldım şahsen.
Eline sağlık.
Zola çıkacak diye bir an bir E, nefes darlığı geçirdim ama.
Bunu kime açtık? Ali'ye sana mı açtık?
A- Ali aynısından çıkabiliyordu değil mi?
Aynen aynısından çıkma ihtimali vardı.
Şaka gibi ha.
O yüzden bence çok iyiydi. Hani sol bek yazdığına tabii canım, Belerin'in kartından yani memnun değildim zaten.
Kanka Bellerin'den kat kat iyi ya.
Sevindim bunun böyle olduğuna. Ee, şimdi Hilmi'nin aynen bayağı güzeldi.
Neyse yine birini sevindirdik. Arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz Erhan Bey size buradan da.
Rica ederim.
Şimdi diğer hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hesabımızdayız. Hilmi Dan'ın hesabındayız. Ona da güzel bir ikon çıkartacağız inşallah.
Okey mi?
Okey mi değil mi hocam?
Zaleş F C mi?
Ee, bu Selahuk'tan F C hocam.
Zaleş F C.
Aynen Zaleş F C.
Okey mi?
Bu ne şimdi?
Hadi hoca.
Hilmi herhalde bir iki ikon daha patlatırız ya bu evin. Neden değil mi? Takım komple ikon takımı yapacağız herhalde biz.
Aha. Ne?
Evet.
Aynen yedekte biz full ikon olsun.
Aynen.
<laughs> Ya dur dur.
Hepsi yedeğe otursun ama.
Daha Jake'in haberi yok. İkonlara nelerin gitti, şey göreve nelerin gittiğinden haberi yok. Sen
Kanka oyuncusu çok ya. Sen zorlanmışsındır da.
Kardo yok. Ben de ne yalan söyleyeyim, birkaç iki tane ikon verdim ben de göreve.
Hadi
Ya
Oo hadi.
walkout.
oğlum zaten oynamayacağın
Hadi. Allah kahretmesin be kardeş.
Abi
oynamayacağın ikon zaten ver
İspanya bayrağı.
çıkana bakar mısın ya?
görevi ya.
Parejo ne?
Abi harbiden ya.
Yani
Oynamayacağım ikon verdim abi zaten. Drogba'yı verdim, gönderdim gitti.
Drogba ye-
Hadi buyur.
Oynamıyorsan kullan, bence de
yedek
Gitti.
mantıklıymış yani.
yedekte bekleyeceğine dedi.
Tabii abi.
Yolladım dedi abi direkt adam. Bence de mantıklı olanı yaptı.
Yedekte bekliyor da zaten oyuna da giremiyor garibim.
Kardo ben de ne yalan söyleyeyim, Nakata'yla Okocha'yı yolladım göreve.
Oyna, oynatmazsan nasıl girmiyor ya?
Sırada, sırada Nedved, Nedved'le Kaka da var sırada.
Yolla abi, ne gereği var ya?
Onları da vereceğim. Abi hani oyuna hiçbir şekilde giremeyecek oyuncuları göreve harcayın arkadaşlar. Her şey çıkabilir. Bak Zambrotta çıktı. Memnunum. Ben şahsen çok iyi geldi bana hani.
Abi kısmet kısmet. Bu işler kısmet abi.
Aynen.
Şans işi ya. Şansımız varsa var.
Şansınızı deneyin Milli Piyango.
Bu kadar basit.
Bundan şimdi Pele, Maradona falan çıkabilir mi?
Çıkmaz demeyin. Şansınızı deneyin.
Tabii canım.
Milli Piyango gibi yani.
Hmm.
Pele, Maradona, Kro... Bu ne yapıyor lan?
Puh.
Cruyff, Douglas, Kenneth
Cruyff mu?
Hazır olduğunuzda ben de hazırım hocam.
Douglas. Okay.
Hazır olduğunuzda ben de hazırım hocam.
In, in, in Rush çıkıyor mu? Rush.
Bu ne ya?
Oha.
Ne lan?
Bana gaza geldi.
<laughs> Bu ne
Bana
Kangal köpeği miydi
lan?
gaza geldi.
o? Kangal mıydı Eren abi?
Şahin oğlum ya.
Fino köpeği. Kardo şey kesiciye soktu arabayı galiba.
He, o da güzel.
Psikopat Şahin'di herhalde.
Hazır mıyız? Hadi kim?
Tüplü ve öfkeli mi?
O da olabilir. Tüpü yok bunun ama herhalde.
Hadi beyler, yakıyor muyuz gençler?
Hadi sayın abi gene.
Abi yok, ona şey yapmıyorlar ya.
Abi hadi sayıyorum.
Hadi.
Say.
üç.
Hadi abi zabırt.
İki.
Zanga.
beş,
Hadi o zaman.
dört, üç, iki, bir.
Geldi mi?
Zabrinho.
O ne ya?
Beyler.
Haydi.
Bir susun da abi.
Hadi geldi. Hadi.
Hadi şş. Belki ben geç görürüz.
Hadi go. Hadi.
Geç görürüz. Susun abi.
Hadi. Aha.
Brezilya gene Brezilya.
Obo!
Ne?
Helal olsun kardeşime.
Aha. Ne?
Kim?
Ya aba demeyin aba
Roberto Carlos.
Müthiş.
kardeş ya.
Abi gene Brezilyalı geldi yalnız, fark ettiniz mi?
Güzel.
Ben ne dedim ama ya?
iki bin iki Dünya Kupası takımını kuruyor Hilmi şu an resmen.
Aynen.
Ne oldu ya, ne geldi?
Roberto Carlos geldi.
Roberto Carlos.
Roberto.
Bence müthiş geldi. Gerçekten Hilmi, yani inanamıyorum şu an.
Bak Roberto Carlos dedim bugün.
Brezilya şov yaptı Hilmi.
Harbiden ha. İsmet az önce Roberto Carlos dedi. Gerçekten getirtti adam ha.
Lan oğlum bu kartı çok iyi ha yalnız Roberto Carlos'un.
Ama ben ne dedim?
Bu ne kardeş? Şutu falan.
Abi süper.
Brezilya dedim. Ben de.
İki zayıf ayak hocam.
Ee, Erhan abi de Brezilya dedi.
Tamam. İki, zayıf, iki zayıf ayarsa oynamak, oynatmaz.
Dün de
Baksana uzun taç sert serbest vuruş var ha yalnız.
bak.
Bu ne böyle?
Abi yedi yedi hoş geldi.
Yalnız dün de
Yok lan bu yede gelmez.
Roberto Carlos yedi hoş geldi.
Carlos kötüsü ne olursa olsun seksen bir olmaz şutu ya.
<laughs>
O ne öyle?
bir şey diyeceğim. Dün Sokrates'i aldık.
yedi hoş geldi. Hayırlı olsun.
Hayır oğlum ne yedi? Dün Sokrates'i aldık. Sokrates, Ronaldinho, Rivaldo ve Rob.
Oha kadroya bak lan, Van Bastenler bilmem ne. Nereden çıkarttın bunları?
O şey ya.
O kiralık o ya.
Baksana Alex Telles e, cidden e, leş ha bunun yanında.
Kiralık o, önemli.
Baksana statlarına.
E tabii canım.
Oğlum bu mü?
Roberto Carlos. Şimdi kim kaldı abi sırada? Pele ve Ronaldo kaldı hocam.
Ronaldo, Ronaldo yok Pele değil. Pele yoktu o zaman. Ronaldo, gerçi Sokrates de yoktu ama
Al, Alabulus, Alabulus gelsin, Alabulus be.
bir Alabulus gelsin.
Hadi aç, hadi aç aç.
Ama bulur.
Abi şura ne böyle?
Alabulus Ronaldo gelsin abi.
Gerçekten bence bence Kardo senin
Abi bu ne harbiden?
Ne lan?
Brezilya forması yapmanın zamanı gelmiş artık.
Bu ne lan böyle?
Aynen öyle.
Şaka gibi.
Aynen Brezilya çok fazla var.
Bence mü-
Harbi bir R dokuz gelmeli abi. Bir de yanına Pele'yi koyalım abi.
aynen.
Bak hele bak, yedeğe bak.
Bitti iş.
Gomez var. doksan dört hıza bak.
Ama bir daha Brezilya bayrağı yanarsa kalp krizi geçireceksin artık bu saatten sonra.
Ya yedekte kimler var kimler bilsen.
Harbi zaten çok heyecanlandım ya. Hani Roberto Carlos değil de düşünsene Rivaldo, Sokrates veya Ronaldinho geldiğini.
Eren.
Aynen.
Teknik direktöre bak.
Bayağı sıkıntılı yani. Teknik direktör de Zidane aynen.
Kim lan teknik?
O da Zidane.
<laughs> O da Zidane abi.
Kendi kendine oynatıyor ha.
Ee,
İyi gene güzel aldık. Sen sağ bek, ben sol bek Ali.
Ben, aynen. Bence çok iyiydi abi.
Güzel.
Bence müthişti. Yani ben bana da
sana kim çıktı?
Zambrotta.
Zambrotta çıktı. Onu da konuşmuştuk bu arada ha, ya, videodan önce.
Ee, dedim el
Aynen.
Kısa günün kârı.
sağ bek kim var?
Bence bugünkü
Gerçi sana sağ bek değil, sana da sol bek çıktı. Sen sağda oynatacaksın.
aynen. Ben sahada oynatacağım ama gene de güzel oldu.
O sağ sol oynuyor ya. Her yerde oynuyor o.
beş sayfa ayağı var abi zaten. Çok iyi. Hilmi'ye de güzel şeyler açtık. Bence e, bu video çok iyi oldu.
Bak hele. Takımın adına bak Eren. Sela Okutan Futbol Kulübü.
<laughs> Takımı da güzel. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hadi bay.
Görüşürüz.